Merhaba arkadaşlar, Farsça derslerimizin onuncu dersine hoş geldiniz. onuncu dersimizde arkadaşlar sıfat-ı faili, yani sıfatın durumları hakkında e, konuşacağız arkadaşlar. E, sıfat, daha önce isimlerde de biz konuştuk arkadaşlar. İsmi fail, ismi maf'ul diye. Burada da sıfatımızda da aynı şekilde yine fail, maf'ulumuz var. Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen muallifimizin tanımına geçelim. Tanıma geçmeden önce arkadaşlar bilgisayarla kaydediyorum. Bilgisayarım biraz eski model, çok eski model aslında. Bunun için ses kaydını düzgün almıyor. Bazen videolarımı kendim dinlediğimde gerçekten bazı ses kayıtları düzgün çıkmıyor arkadaşlar. İdare etmeye çalışıyorum. Her türlü e, alet edevat denedim, olmadı arkadaşlar. Düzgün ses kaydı yapmıyor. E, kulaklık taktım, bir şeyler yaptım, olmadı. Yine kendimden böyle düz şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar ses kaydımda bir sıkıntı olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi muallifimiz tanım yapıyor. Diyor ki sıfatı faili. Yani önce başlığını atalım buraya. Ee, haleti, sıfatın haleti diyelim. Durumları, durumları bilgi vereceğiz. Yani sıfatın durumları, hangi durumlarda fail olduğu durumda nasıl oluyor, maf'ul olduğu durumda nasıl oluyor, onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi burayı temizleyelim. Şimdi muallifimiz hemen tanım yapmış. Biz de tanımını okuyalım. Sıfat-ı faili ya ismi fail an eski. Sıfat-ı faili ya ismi fail diyorlar Farslar. Budur ki diyor, berkunende-i kar delalet kunet. Bir işi yapana delalet ediyor. Yani bir işi yapanı gösteriyor. Bir işi yapanı tanımlıyor arkadaşlar. Ve alamet an da aslında burada bir tane h de olması gerekiyor arkadaşlar. Elbette muallifimiz unutmuş. N, N, D, H harfleri geliyor arkadaşlar. Ee, Farsçasını yazayım ben hemen. N, D, H. Şu harfler geliyor sonunda diyor. Ya da elif nun geliyor sonunda diyor. Ya da elif'in ta kendisi geliyor diyor. Başka bir şey buna katılmadan, başka bir harfle birleşmeden elif'in sadece kendisi geliyor diyor muallifimiz. E, alametleri bunlardır diyor. E, Ve alameti an. Ve bunun alameti nedir? N, D, H, E de olması gerekiyor şurada. Ya an veya elif. Ast yani tir. Yani şunlardır alameti diyor. Ki bu ahırı fiil amr mi afsayan. Emir kipinin sonunda ekleniyor. Fiil amr yani emir kipi arkadaşlar. Emir kipinin sonunda mi afsayan yani ilave ediliyor arkadaşlar. İlave ediliyor. Ee, evet. Ee, başka nasıl tercüme edebiliriz arkadaşlar? Mi afsayan e, izafe ediliyor, ilave ediliyor. Böyle tercüme edeceğiz arkadaşlar. Yani sonundan katılıyor arkadaşlar. Emir kipinin sonuna ekleniyor arkadaşlar. Ee, mesela ravanda yani giden, guyende konuşan, şınavanda dinleyen, bunlar N, H harfiyle oluşan nelerdir? Sıfat-ı failidir arkadaşlar. Sıfat-ı failidir. Bir sıfat vardır burada. Bir, e, emir kipi vardır arkadaşlar. Şimdi emir nasıl oluyor bunun? Aslında bakalım şöyle. Ravandanın emri nasıldır? Raftan fiilin köküdür arkadaşlar. Ru emirdir arkadaşlar. Bunun sonunda da nun, h, d getiriyoruz. Ne oluyor? Revanda oluyor. Bu da giden yani. Ee, aslında fiilimize baktığımızda diğer fiile geçiyorum. Güftendir arkadaşlar. Güften. Güftendir. Ee, sonra ne, ne oluyor? Emir kipi gö oluyor arkadaşlar. Sonra sonunda bir tane Y harfi daha ilave ediyoruz. Bunun kanunu daha önce okuduk. Biz fiilimizin sonu eğer e, bir kelimemizin sonu e, ne oluyorsa elif veya vav ile bitiyorsa ondan sonra ilave edilen bir kipler Y ile yumuşat, yumuşatılarak ilave ediliyordu. Bunun için burada bir tane Y de ne olmuş? İlave olmuş arkadaşlar. Şimdi e, şınavandanı aslında şuniden arkadaşlar fiilin şeyi. E, şınav nedir bu arkadaşlar? Emir kipidir. Sonunda nun ekliyoruz. Bu ne oluyor? Şınavanda yani duyan oluyor arkadaşlar. Ee, şimdi hemen burayı ben temizleyeyim. Kalemimi de alayım. Diğerlerini de göstereyim örneklerini.
Şimdi diğerine baktığımızda arkadaşlar e, dedi ya elif nunla olur dedi. Burasını geçtik. Örnekleri verdik. Ravanda dedik, güyende dedik, şınavanda dedik. Bir de elif nunla olur dedik. Mesela suzan, yakan yani, handan, gülen, giriyan, ağlayan. Bunların da fiilinin köküne baktığımızda arkadaşlar e, handan, giriyan, giriyan, ağlayan, handan, gülen, suzan, yakan arkadaşlar. Şimdi hemen ben bunu fiilini şeyine geldiğimizde emir kipi nasıl oluyor? Suz oluyor. Suzan oluyor sonra. Aslında fiile baktığımız suzaniden, suzaniden yani yakmak manasına geliyor arkadaşlar. Sonra emir kipi yaptığımızda söz oluyor. Söz, sözan oluyor. Bu nedir? Bu da sıfatı failidir arkadaşlar. Mesela handiden, handiden, handiden nedir? Handiden, handiden gülmektir arkadaşlar. Ne oluyor? Hand, yani behand diyoruz emir yaparken de. Bunun e, emir kipimiz nasıl oluyor? Hand oluyor arkadaşlar. Bunun sonunda bir elifini ilave ettiğimizde handan yani gülen oluyor arkadaşlar. Giriye, giriye kerden oluyor arkadaşlar. Bu biraz mürekkaptır. Giriye kerden. Sonra ne oluyor? Giri oluyor şeyi, e, fiilimiz, e, emir kipimiz. Giri yani bir gir, bir girdi, bir girdi yani emir ettiğimizde, ağla dediğimizde. Sonra ne oluyor? Bunun sonunda da bir y ekliyoruz. Sonra ne oluyor arkadaşlar? E, elif nunu da eklediğimizde sıfatı failimiz oluşuyor. Böyle. Bundan sonra muallifimiz yine örnekler vermiş. Mesela dana, dana, bina, şınava. Bunlara baktığımızda arkadaşlar dananın fiili nedir? Danistan. Anlamak anlamını veriyor. Ee, dananın e, fiil koku anlamadan, anlamaktan geliyor. Yani bilgin e, kişilere diyoruz. Biz bir şey anla dediğimizde bidan diye başlıyor. Bidan, hatta bidan diye kitap da var. Bidan, sadakallahu teala diye. Ee, bidan, dan dediğimizde emir oluyor arkadaşlar. Sonunda bir tane elif ekliyoruz. Dana yani bilgili, malumatlı kişilere diyoruz.
Ee, aslında şeyimiz, fiilimiz e, binaniki diden as aslında görmek anlamını veriyor arkadaşlar. Bin diyoruz yani görmesi için. Ee, sonunda bir tane elif ekliyoruz. Ne oluyor? Ee, bina oluyor arkadaşlar. Bin, bina. Yani gören. Ee, şuniden arkadaşlar, e, fiilimizin kökü. Şuniden e, şınav nedir arkadaşlar? E, bildiğimiz e, duymaktır arkadaşlar. Şınava yani duyanda, duyan kişilere şınava diyoruz. Ya da şınavanda diyoruz. E, şınavandegani grami diyor. Televizyonda başlatma mesela. E, şınavandegani, şınavandegani grami. Bizi dinlemekte olan e, sayın bizi dinlemekte olan mı oluyor arkadaşlar şimdi? Bizi dinlemekte olan değerli e, halk oluyor. Yani şınavandegani grami. E, şimdi hemen burayı da ben temizleyeyim. Yavaş yavaş aşağı, aşağıdaki metni okuyalım. Mamulen ismi fail eğer beş az یک kelime باشد alamet şu alamet diyor ki ahırış hasb می‌شود. Sonunda hasb oluyor. Yani eğer diyor ismi failimiz beş az یک kelime başat, bir kelimeden daha fazla ise bu zaman sonundaki şu e, d alamet yani N, D, H alameti sonundan hazb oluyor. Yani siliniyor diyor arkadaşlar. Burada e, ibret bin, cencuy yani savaşçı arkadaşlar. İbret alınan, ibret alınan, müşkül güşa yani müşkül yani sorunları çözen, yani hangisinin yerinde kullanılmış bunu diyor ki becai ibret binende yani ibret alan, ibret gören arkadaşlar bunun yerinde cencu yani savaş arayan anlamı yani savaşçı anlamı cencu e, savaşçı anlamı. Müşkülü düşayende müşkül çözen, müşkülat halleden, müşkül küşe diyoruz yani kendimizde Türkçe'de kullanıyoruz. Bunların yerinde bu şekilde kullanıyoruz. Müşkül küşe, cencu, ibret bin diye kullanıyoruz arkadaşlar. Hani fiilimiz ne oldu? Failimiz. İsmi failimiz bir kelimeden çoktur. Burada ibret var, binende var arkadaşlar. İki kelime olduğunda sonunda ne yapıyormuşuz? Ee, nun D H harfi hazf oluyormuş. Yani e, düşüyormuş arkadaşlar. Şimdi İsmi faili ki ba elif nun, yani elif nun muntahi şuda başat, yani son sonu elif nun ile bitmiş ise galiben halet ra miresanet, yani bir durumu anlatır arkadaşlar. Yani bir durumu anlatır. E, halet yani bir durumu anlatır. Giryan amet, ağlayarak geldi. Yani buradaki durum nedir? Ağlayarak gelmesi, gelme durumunu anlatır. Handan raf, gülerek gitti anlamına geliyor arkadaşlar. Yani genellikle diyor isim failimizin sonu elif nun ile bitiyorsa bu diyor genellikle neyi anlatıyormuş? Bir durumu anlatıyormuş. Galiben yani ekseren, genellikle olarak çevirebiliyoruz. İsmi faili ki ve elif hatım şuda başat ber sıfatı hamişegi delalet mekune. Yani bir ismi failimizdeki sonu elif ile bitiyorsa, yani bitmişse diye tercüme edebiliriz. Ama ben anlatım, burada anlatırken arkadaşlar buradaki Farsçanın tam anlamını tercüme etmiyorum arkadaşlar. Böyle size anlatmak için açıklayıcı olarak e, şimdiki zamanda kullanıyorum, geniş zamanda kullanıyorum ama tercüme edilirken tabii ki tam olarak e, metne yansıtırken, metne yazarken tam olarak e, buradaki fiil neyse onu kullanmamız gerekiyor. Ama ben burada anlatım yaparken nasıl bir kolay anlatabilirim diye e, farklı şimdiki zaman, geniş zaman öyle kullanıyorum yani. Ortamı samimi olarak böyle e, kullanmak için böyle farklı zamanlarda kullanabiliyorum arkadaşlar. Ama ismi fail diye ve elif hatim şuda başat. Yani elif ile isim failimizin sonu elif ile bitmiş ise ber sıfat hemişe delalet eder. Yani süreklilik sıfatını anlatır diyor bize, delalet eder. Yani sürekli sıfatını delalet eder diyor. Ve istilahen onra sıfatı müşebbeh diyor. İstilah olarak yani istilahen anlam değil de istilah olarak müşebbeh diyorlar. Yani benzer sıfatı müşebbeh diyorlar. Ki dana şınava ki vasf-ı sabit ve hamişegi است. Mesela dana yani bilgin, şınava da duyan yani vasf-ı sabit ve hamişegi است. Her zaman olan bir vasıftır yani sıfattır. Veli ismi faili ki benide muntehi şuda başat güzeran است. Çünkü eğer N, D, H ile bittiyse sıfatımızın sonu N, D, H ile bitiyorsa isim failimiz isim failimizin sonu N, D, H ile yapıldıysa e, Güzeran est. Geçicidir o diyor arkadaşlar. Şimdi yani elif ile bitiyorsa ismi failimizin sonu bu devamlılık manasına geliyormuş arkadaşlar. Hamişeki delalet mekune yani sürekliliğe delalet ediliyor. Bunu müşebbeh de diyorlar. İstilah olarak sıfat-ı müşebbeh de diyorlar. Mesela dana şınava, yani e, bilgili, dana bilgin, bilgili, şınava da duyan kişilere, işiten, duyan. Ki vasfı sabit ve hamişe gez. Bu sıfatlar sürekli var olan sıfatlardı yani. Ancak ismi failimizin e, N D H ile bitiyorsa sonu güzeranaz geçicidir diyor arkadaşlar. Mesela davanda koşan, yani belli bir süre sonra koşmuyor, yürüyen olur yani. Revanda olur yani. Davanda, revanda olur sonra. Şimdi davanda dediğimizde koşan kişidir. Koşuyor parkta, davanda belli bir süre gitti, sonra ravanda oldu. Yürüyen oldu arkadaşlar. Belli bir süre gitti, sonra ne oldu? Ee, yine davanda oldu ya da suvaranda oldu. Binen kişi oldu. Bir arabaya bindi, bir şeye bindi, suvaranda oldu arkadaşlar. Böyle bu durum değişen durumdur ama e, duymaktır, görmektir, bilgindir. E, bunlar ne oluyor? Sabittir yani. E, her zaman olandır. Bunlar değişmez arkadaşlar. Mesela giriyanda, e, giriyanda yani ağlayan kişi. Bu belli bir süre sonra han, ha, ha, ne oluyor? Ağlıyor. Şimdi giriyanda, giriyanda dedi ya, e, sonra ne oluyor? Handanda olur yani. Handan olur yani. Mesela giriyan olarak geldi, handan olarak gitti dedik ya. Belli bir süre sonra bu ne oluyor? Bu değişiyor arkadaşlar. Yani sürekli e, sabit kalmayan, yani fiil duruma göre değişen e, sıfatlardır. Biz başka ne söyleyebiliriz? Burada e, şeyimizi sıfatı, e, ismi failimizi yani sıfat failinin sonuna geldi. Başka biz e, burada anlatılmayan bazı şeyler var. Bunlardan da biraz bahsedelim. Bunlardan da bahsederken şu harfler e, eğer bir fiilin sonunda geliyorsa, fiilin sonunda şu aşağıda ben yazacağım harfler, ekler bir e, fiilin demişim. İsmin sonunda ilave edildiği zaman bu sıfat-ı fail, sıfat fail hala gelir yani arkadaşlar. Mesela ban. Mesela evet, Farsçada çok görürsünüz ban.
Ban kelimesi bir ismin sonuna eklendiğinde ne oluyor? Ee, mesela bahçı desek bağban. Sıfat-ı fail oldu yani arkadaşlar. Ya da e, ne diyoruz? E, bunun gibi e, ban kelimesi geldi. E, mesela marzivan, marzivan, marzivan. Yani bir merz sınırdır arkadaşlar. Ban dediğimizde marz sınırı koruyan kuvvetlere marzivan diyoruz yani. Tarihi eserlerde çok gider ki geliyor arkadaşlar. Şimdi bir de e, ber var arkadaşlar. Ber dediğimizde mesela diyoruz ki ber dediğimizde ber kelimede renç, rençber, rençber, nameber, rençber yani renç çeken kişiye rençber diyoruz. Zahmet çeken kişiye. Nameber. Hmm, ben yazıyorum, yazmıyor. Nameber, nameber. Name yani mektup yetiştiren kişiye. Bunlar e, bardır, bandır. Bunlar geldiğinde de bir ismin sonunda ne yapıyor? Sıfatı, faili oluşturuyor arkadaşlar. Bundan sonra ur var bir de arkadaşlar. Ee, mesela rencur diyoruz. Rencur, zahmet çeken, renç çeken kişiye rencur diyoruz. Rençber, rencur bunlar aynıdır arkadaşlar. Bunu da ben hemen yazayım. Mesela ur var. Mesela renç zahmettir arkadaşlar. Rencur zahmet çeken. Rençber, ber biraz önce anlattım. Biraz zahmet çeken kişi olarak geçiyor arkadaşlar. Bunlar da sıfatı faili oluşturuyor arkadaşlar. Kelimenin sonunda eklediğimizde. Başka hangi ekler vardır? Ee, burayı temizleyeyim ben. Kar var mesela arkadaşlar. Mesela kar diyoruz. Kar var. Ee, diyoruz ki ziyan kar. Yani zarar veren kişi ziyankar. Ziyankar. Yani, e, resan da var arkadaşlar. Zarar resan.
Zarar resan, resan ya da zarar veren kişi. Name resan, mektup götüren, mektup yetiştiren kişi. Resan var, kar var. Başka yine böyle aklınıza gelebilecek var arkadaşlar. Karşılaşırsınız yani mutlaka şey okurken, metinleri okurken böyle şeyler var. Ment var mesela arkadaşlar. Karmen, yani memur, işçi, çalışan. Bundan sonra ger var arkadaşlar. Mesela ahenger, e, demirci diyoruz, ahenger. Misker diyoruz, e, közeger diyoruz, yani çömlek yapan kişiler var mesela. Ahenger diyoruz, demirci. Yani bunlar var arkadaşlar yine bu kitabımıza bahsetmeyen mesela gerlerden. Mesela ahenger, demirci arkadaşlar. E, közeger, közeger, közeger. Nedir bu? E, çömlek yapan kişilere közeger arkadaşlar. Böyle ger de var. E, bunun gibi yine aklımıza gelebilecek e, mesela gin var arkadaşlar. Haşimgin diyoruz. Yani öfkeli kişilere haşimgin, yani öfkeli diyoruz. Din diyoruz. Mesela haşim öfkedir. Din dediğimizde haşimgin oluyor. Bu bitişik yazılıyor genelde. Ee, öfkeli anlamında geliyor. Biraz sıfat, gin geldiğinde sıfatımızı ne yapıyor? Ve ismin sonunda eklediğimizde sıfatı faili yapıyor arkadaşlar. Başka ne vardır? Ee, baktığımızda başka e, nak var mesela. Bimnak, tersnak dediğimizde mesela bimnak diyoruz yani korkan, ters nak var mesela. Korkan ya da tersnak var mesela, korkutan yani tersnak. Haternak var, tehlike, tehlike arz eden. Haternak, tehlike arz eden yani tehlikeli. Bunlar da nedir? Sıfatı failidir arkadaşlar. Bunun dışında e, eskilerden var var mesela danış var yani danış e, danış var, danış okuyan kişiler. Gar var arkadaşlar, amuzgar dediğimiz. E, bunlar da gelebiliyor arkadaşlar. E, başka Arkadaşlar bunlar bunların yanında bazı başka e, ufak tefek istisnalar falan var arkadaşlar mutlaka. Yani tam olarak e, muallifimizin anlattığın üzerine bu kadar bir şey ilave biliyorsanız yeterlidir arkadaşlar. Aslında muallifimizin böyle anlattığı e, tam manasıyla yeterli ama Farsça dilini öğrenirken sonra e, bunları kendiniz böyle kendinden öğrenirsiniz. Yani size gramer olarak karşınıza çıkmaz yani bir soru olarak falan. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Biraz e, hızlandırmak istiyorum ancak e, şimdi e, sayfalık bir şey oldu ama e, konuşurken anlatırken biraz uzuyor arkadaşlar. E, İnşallah anlatabiliyordur. E, dua edin yani bu kadar. E, Allah rızası için yapıyoruz bu işleri. E, öyle. Başka bir şey değil. Yani bildiğimizi anlatıyoruz. Çünkü YouTube gibi bir nimet var şimdi. E, kardeşlerimize ya da bizi dinleyenlere faydalı olalım. Yine Allah bize başka ilim versin. Onun da böyle e, öğretmeye çalışırız. Yani bu kadar ufak tefek Farsça biliyoruz. E, bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani bu kadar arkadaşlar, kolay gelsin.